Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz. 15. Türkiye Kurumsal Sorumluluk Zirvesi ve Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına Değer Katan Şirketlerin Ödül Töreni'nde sizlerle tekrar birlikte olduğumuz için gerçekten çok gurur duyuyoruz ve çok mutluyuz. Programımızda biraz sarkma oldu ama onu bir şekilde dengeleyeceğiz. Bugün benim hayatımdaki bence en değerli birkaç tane kavramdan birinin teması işleniyor. Etik ve etki. Etiğe baktığımızda aslında etik bütün yönetim anlayışlarının toplumun bir arada olmasının en temel değeri. Etiğin kavram anlamına baktığınızda aslında iki tane açıklayıcı tanımı var. Ahlak ve vicdan. Dolayısıyla doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü dediğimizde bugün kurallar, kanunlar, bütün ya da mevzuatların izin verdiği noktada bize doğru mu yanlış mı, iyi mi kötü mü diye vicdan ve ahlakla karar verme yetisini geliştirmemiz gerektiğini söylüyor. Bugün zirvede çok detayına girmeyeceğim. Zaten bütün konular çok değerli isimlerle birlikte detaylı olarak incelenecek. İş dünyası ve etik, yeşil finansman ve sürdürülebilirlik konusu, yine sosyal girişim, gençler, toplumsal cinsiyet eşitliği, pek çok konuyu bugün etik merkezinde ve yarattığı etkiyle birlikte detaylı olarak konuşacağız. Ona geçmeden önce çok kısa derneğimizle ilgili bir bilgi vereceğim ve sonra da biraz veri paylaşacağım sizinle. Derneğimiz 2005 senesinde kuruldu. Bu ülkemizdeki bu alanda, yani kurumsal sorumluluk, sosyal sorumluluk anlamındaki ilk derneklerden bir tanesi. 2005 senesinde İş Dünyası Akademi STK gibi kanaat önderleriyle birlikte Serdar Dinler Başkanlığı'nda çalışmaya başlayan derneğimizin amacı aslında kurumsal o dönemde, çünkü 2005 senesini düşündüğünüzde sosyal sorumluluktu. Bu alanlarda ülkede farkındalık yaratıp kurumlara yol göstermekti ve projeler geliştirmekti değişik bölgemizdeki diğer ülkelerle birlikte. 2 sene önce, 5 senedir gelişmekte olan artık KSS değil KSS projedir ve kurumsal sorumluluğun sürdürülebilirliğin altındadır anlayışıyla derneğimizin ismini de Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği şeklinde değiştirerek misyon olarak da kurumlarda farkındalık yaratmak, sürdürülebilirlik ve sorumluluk, kurumsal sorumluluk anlamında farkındalık yaratıp yol açacak faaliyetleri göstermek üzere çalışmalara başladık. Derneğimizin pek çok etkinliği olsa da en temelde senede bir kez gerçekleştirdiğimiz zirvemiz, onun dışında senede 4 kez gerçekleştirdiğimiz Green Talks diye sene boyunca her sene güncellediğimiz, odaklanacağımız konular üzerine beyin fırtınası yaptığımız, uzman bir konuşmacıyla dinleyip değerlendirdiğimiz Green Talks etkinliklerimiz. Onun dışında sene içerisinde en az 2 tane araştırma verisi paylaşımı ve hem üye hem üye olmayan şirketlerle proje geliştirme gibi çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Ben hemen Biraz araştırma verilerinden, yani toplumun aslında biz bugün iş dünyası ve kurumlar, dernekler, akademi olarak bir aradayız. Ama halk nezdinde, yani ülkedeki insanlar etik tarafında genel olarak ne durumdalar, neyi değerlendiriyorlar, neyi önemsiyorlar, biraz bundan bahsedeceğiz. Etik biraz zor bir konu. Dolayısıyla somut davranışlar üzerinden anlamlandırmaya çalışacağız. Ona geçmeden önce kurucumuz, atamız Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı hepinizin önünde tekrar sunmak istiyorum. 100. senemizi geçen sene kutladık ve bu sene artık onun kutlamalarıyla devam edeceğiz ki şehrimizde Atatürk resmi giydirilmiş olan binada görmüşsünüzdür. Bu binada olmaktan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Ben niye birkaç tane önemli ismin bazı etik konusundaki cümlesinden bahsederek ilerlemek istiyorum. Bize yol açan, yol gösteren Mustafa Kemal Atatürk'ün aslında hem Nutuk'ta hem farklı yerlerde pek çok etik üzerinden, ahlak üzerinden çok ciddi bize mesajları var. Dikkat ettiğimizde aslında etik dediğimiz şey vicdan ve ahlak olduğu için bireyden bahseder. Sistemlerden değil. Önce birey, bireyin oluşturacağı sistem, süreçlerin devamlılığını belirtir. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında bize bugün tehdit esasına dayanan ahlak, fazilet olmadıktan başka itimada da layık değildir. Aslında mobbingler, baskılar, pek çok şeyden bahsettiğimiz noktadayız. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bahsettiği konulardan bir tanesi çok önemli bir konu. Bugün bence dünyada toplumların yaşadığı çürümüşlük dediğimiz konunun da temeli. Bir milletin felaket içinde kalması, yok olma tehlikesine maruz kalışı mutlaka toplumsal, ahlaki bir hastalığa tutulması neticesidir. Yani yine etik devrede eğer ahlak kaybolursa hiçbir şeyi üstüne inşa edemezsiniz. Dolayısıyla bugün kurumların aslında yönetim anlayışlarının merkezine etiği almaları artık opsiyonel değil, net olarak uygulanması gereken yönetim felsefesi olmalı. Ve etik gibi zor, rekabette kendinizi belki de karlılıktan çekeceğiniz, çekmek zorunda kalacağınız bir konuda iyi olanı, doğru olanı, doğru işi doğru şekilde yaptığınızda ciddi anlamda tepkiler veya geride kalma gibi konularla karşılaşabilirsiniz. Kısa vadede karşılaştığınız bu netice önümüzdeki dönemler için size yol açıcı ve farklılaştırıcı sonuçlar sağlayacaktır. Ve son olarak bir Şems'ten ben itibarı anlatırken çok kullanıyorum. Burada gördüğünüz paydaş, iletişim her biriyle ilgili yüzlerce sene önce aslında konuşulmuş. Etiğe baktığınızda Şems'in çok güzel bir cümlesi var. İnsanoğlu edepten nasibi yoksa insan değildir. İyi ahlak ve terbiyeden bahseder. Dolayısıyla bugün biz canlıysak ve canlı türü içerisindeki akıllı diye nitelenen insan türüysek özümüzde etiği ve ahlakı konumlandırmamız gerekiyor.
Peki etik kelimesi ilk ne zaman yazılı olarak yer almış diye basılı olarak gördüğümüzde aslında 2400 sene önce karşılaşıyoruz. Eski Yunan'da etok kelimesinden, etos kelimesinden türemiş ve bugün adalet, cesaret gibi kavramlarla ilişkilendirmiş Aristoteles tarafından. Bizim için şu bilgiyi de verdikten sonra birkaç tane veri paylaşıp bugünkü konuşmamı tamamlayacağım. Ben 30 senedir itibar yönetimi, dolayısıyla marka değeri etkisi üzerine çalışıyorum. Yani bugün bir şirketin marka değeri açıklanıyorsa 100 lira diye o değerin içerisindeki 50 liranın nereden geldiğini hesaplanan konunun uzmanıyım aslına bakarsanız. Ve itibar yönetim performansının temel değeri etik üzerine kuruludur. Etik mutlaka işin içindedir ve fark yaratan puanlamalar buradan gelir. İtibar üzerinde etik, sürdürülebilirlik, toplumsal fayda gibi konuları yönettiğinizde hiçbir şekilde alamayacağınız, normalde bir türlü ilerleyemeyen itibar puanınız yükselir. Dolayısıyla 100 liralık birimin 50 lirasını oluşturan yerde size ciddi olarak marka değeri etkisi yaratır. Yani bugün konuştuğumuz etikti, itibardı, çok soyut kavramlar, sevgiydi, böcekti gibi kelimeler değil. Bugün şirketinizin önce marka değeri, sonra da şirket değerini etkileyen en önemli girdidir kendisi. Halk nezdinde 3 araştırmadan farklı veriler paylaşacağım ama web sitemizde bu son yaptığımız araştırmanın detayları yer alacak. 3 değişik araştırmadan insanların tutumları ile ilgili, şirketlerin verdikleriyle ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Bir tanesi geçen hafta gerçekleştirdiğimiz halk nezdinde şirketlerin etik kavramını detaylandırdığımızda o kavramlarla ilgili bir şirkette ne bekliyor, hangi alanları zayıf buluyor, bu konuları bir sorduk. Kendisinin çalışmasını isteyeceği gibi gibi bir sürü vardı ama iki tanesini paylaşacağım. Onun dışında bugün burada yok ama finansal enstrümanlara yatırım yapanlara, ki son dönemde biliyorsunuz hisse senedi satın alımı çok arttı Türkiye'de. Dolayısıyla satın alımda şirketler nasıl değerlendiriliyor, onun gibi sorular var bu raporun detayında. Bir bunlardan bahsedeceğim. İkincisi Avita'yla 2023'ün son çeyreğinde Avita'yla gerçekleştirdiğimiz çalışanların, Türkiye'deki çalışanların destek konularındaki durumu ve ihtiyaçlarını ölçtüğümüz bir araştırma vardı. Oradan bir bilgi vereceğim. Son 4 senedir takip ettiğimiz kadın erkek eşitliği ile ilgili bir veri var. Bundan bahsedeceğim. Niye bunlardan bahsedeceğim? Çünkü biz etik dediğimizde eğer karşımızdaki toplum, yani halk anlamıyorsa zaten kimse bunun için uğraşmaz. Ama çok iyi biliyoruz ki ifade edemeseler bile aslında etik onlar için en önemli seçim kriterlerinden bir tanesi. Bugün Türkiye'nin en itibarlı, en beğenilen hem iş dünyası hem halk nezdindeki şirketlerinin en önemli 3 özelliğinden biri etik, şeffaf ve samimi olması konusudur. Dolayısıyla Ve çalışana, insana değer vermesi. Dolayısıyla bugün fark yaratıcı en önemli konuların başında bu geliyor. Sorularımızdan biri şuydu. Kendiniz, çocuğunuz, yani en önemli varlığınızın çalışmasını isteyeceğiniz şirkette hangi özellikler olmalı dedik. Aslında burada onların kafasında bir şirkete geçerken para dışında, çünkü çocuğu ve kendisi de değil, çocuğu için özellikle istediği noktalar, konularda diğer değerleri, diğer performans alanlarını öne çıkartıyorlar. Bu soru evli, çocuklu olanlara çocuğunuz, bekar veya çocuğu olmayanlara da ailenizde en yakınınız kendiniz şeklinde sorularak ilerlendi. İlk etapta aslında ürün hizmetindeki dürüstlükten bahsediliyor. Sağlığa zararlı, çevreye zararlı olmaması gerektiği, yani yaptığı işi doğru yapsın diyor. Söyledikleriyle yaptıkları uyumlu olsun diyor. İtibarın en önemli tanımlayıcısıdır, dürüst ol diyor. Müşterilerinin haklarını önemsesin ve korusun, faaliyetlerinde doğaya, çevreye saygılı olsun. Çok ciddi oranda neredeyse 2 kişiden biri bu özellikleri istiyor şirkette. İkinci gördüğünüz yine çok önemli, 3 kişiden biri. 50 milyonu temsil eden bir örneklem yapısı bu. %30 dediğiniz 15 milyon insan bunu istiyor anlamına geliyor. İkinci taraf iletişimdeki samimiyet, dürüstlükten bahsediyor. Yolsuzluk olmasın diyor, rüşvet gibi konular. Zor dönemde toplumun yanında olsun, şeffaf hesap verebilirlik ilkeleri ile şirketini yönetsin. Çok somut olarak görebileceği konuları söylemiş ki bunların her birinde fark yaratmak istiyorsanız merkeze etiği, dürüstlüğü ve samimiyeti almak zorundasınız. Peki dedik, en zayıf olduğu 6 konu ne şirketlerin dediğimizde biraz yer değiştirmelerle karşılaşıyoruz. İki konu çok net ayrışıyor. Yine ürün hizmetin sağlığa zarar vermemesi konusu, çevreye, ürünü üretirken çevreye zarar vermemesi, müşterilerin haklarını önemsemesi konusu yine ilk iki sırada. Daha sonra toplumun yanında olması, dürüstlüğü, yani yine itibardan bahsediyor. Faaliyetlerinde yine doğaya, çevreye bakın zarar vermesin diyor. Bunlar şu anda en zayıf oldukları, yani ürün hizmetleri üstüne çalışmak zorundalar. Zarar vermemeliler. Müşterisini merkeze, insanı merkeze almalı. Doğaya saygılı olmalı, doğayı düşünmeli, şeffaf ve hesap verebilirlikle şirketini yönetmeli. Karlılık kadar topluma fayda yaratacak öncelikleri ve projeleri dikkate alması diyor. Zaten bugün etikten bahsediyorsak karlılıktan kısa vadede en azından bazen vazgeçmek de gerekiyor. Bu soru bizim takip ettiğimiz bir soru. 2022-23 verisini koyduk. 24'ü de eklenecek bunun. 2020'si de var. Oranlarda anlamlı bir değişiklik yok ama hafif bir düşüş var, görüyorsunuz. Bir erkekle aynı pozisyonda çalışan aynı maaşı almalı konusu. Maviler 2023 aralığın verisi %65, %35 hayır diyor.
Yani almamalı. 50 milyon dedik az önce. 50 milyonda %35 dediğiniz 18 milyon insan demek. 18 milyon ki bu arada kadınların oranı da %30 küsürlerde. Ben üniversitede seçmeli derslerden bir tanesini veriyorum gençlerle 20-22 yaş grubu. Buna yakın bir anket yaptık. Günün sonunda erkeklerin daha fazla kazanması gerektiğine yönelik veri çıkarttık. Hem kız öğrenci hem erkek öğrenciler. Neden? Çünkü kültürel kodlarınızın henüz değişmediğini görüyoruz ki daha 2000 doğumlulardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bugün dünya değişecekse, ülke değişecek, toplum değişecekse önce çalışanlarımızla, kurumlar çalışanlarını dönüştürerek, değiştirerek başlamalı. Türkiye'de çalışan nüfusu 15 yaş ve üstü 35 milyon insan deniyor. 35 milyon insan bugün bir kişi etkilese zaten ülkenin tamamını etkiler. Dolayısıyla biz bugün beyaz yaka ve mavi yakada bu değişiklikleri, bu anlayışları yaparsak tamamına uzun süreyi de alsa en azından belli bir bölümüne, %30'una ciddi anlamda ülkede ses getirecek dönüşüme katkı sağlayabiliriz. Kurumlar toplumu dönüştürme yeteneğine sahiptir. Dolayısıyla burası çok acı bir veri ki DE sosyoekonomik statü yok bu kitlede, o yüzden 50 milyon dedim. Yoksa 18 yaş ve üstü Türkiye'de 65 milyon. Dolayısıyla buraya baktığınızda eğitim ve meslek seviyesi, dolayısıyla gelir seviyesi yükseklerde bile %35-40 bandında kadını geride konumlandırma bugün etik anlayıştan uzak bir konudur. Bunun pek çok verisi var, o yüzden bu kadar net konuşabiliyorum. Avita ile gerçekleştirdiğimiz çalışmadan veri paylaşacağım ve bir de onların etik hatlarında sürekli alınan şikayetler üzerindeki en fazla şikayetin çalışanlarda gelen konuyu belirtmek istiyorum. Ayrımcılık bugün etik hatlarda gelen diversity dediğimiz pek çok konudaki ayrımcılık bugün en fazla etik hattaki şikayet konusu olarak öne çıkıyor Avita'nın verilerinde. Ve Avita'nın Türkiye Halk nezdinde gerçekleştirdiğimiz 1210 çalışanla gerçekleştirdik. 600 mavi yaka, 600 beyaz yaka. Ülkedeki mavi yaka dağılımına dikkat edilerek gidildi. Bu araştırmada neden bu veriyi veriyorum? Bugün şirketler çalışanlarına bu tip hizmetleri vermek zorunda değil. Ama etik burada devreye giriyor. Sen çalışanınla varsan çalışanının sorunlarını dinleyecek, bu alanda da yol açacaksın. Bakalım, gördüğünüz gibi şurada kırmızılar son bir yılda çalışanların ihtiyaç duyduğu konu, maviler iş yerinin sunduğu konu, yani veriyor şirket onu, yararlanma oranı. Şu mavilere dikkat edelim. Bakın insanlar çok ciddi ihtiyaç duyuyorlar. Ama maviye baktığımızda bugün %50'den fazla şirketlerin bu konularda destek vermediğini görüyoruz. Türkiye'de 2023 verisi 61 milyon antidepresan ilacı satıldığını söylüyor. Ülkede ciddi anlamda depresyon yaşanıyor, ciddi anlamda travmatik bir durum var.
Ve çok ciddi anlamda motivasyon sorunu var. Tüm bunlar olurken insanı görmezden gelemeyiz. Dolayısıyla etikten bahsediyorsak, insanlarımızın durumundan bahsediyorsak, şirketler bu tip konularda inisiyatif alıp etik kararlarla sadece mevzuatlar, şirketin kuralları, şirketin anayasası değil, inisiyatifle etiği dikkate alarak bu tip çalışmaları da gerçekleştirmeleri gerekiyor. Bugün şunu anlatmak istedim aslında. Etik nedir, etik önemli mi değil mi değil ki biliyoruz ki o soru da var. Etik yönetilen bir şirket, etiğe dikkat eden, vicdan ve ahlakla yönetilen bir şirket itibarını ne kadar etkiler veya onun ürününü satın alır mısın? %80'in üzerinde. Dolayısıyla biz burada biraz daha insanlar tarafında neye ihtiyaçları var, şirketler ne kadarını veriyor, kurumlar ne yapıyor, biraz bunu göstermek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Hemen devam ediyoruz. Çok teşekkürler.
Nuran Hanım, çok teşekkür ediyoruz.